Merhaba arkadaşlar, Harika Panda Oyun kanalına hoş geldiniz. Bugün Roblox değil, bugün gene Forza Horizon beş oynuyoruz. Ve bugün Forza Horizon beşte arkadaşlar ne yapacağız? Forza Horizon beşte sevilen arabalardan bazılarını süreceğiz. Bugünkü bölümümüz Koenigsegg arkadaşlar. Hızlı bir şekilde hemen başlayacağım. Bugün Koenigsegg bölümü yapıyoruz ve Koenigsegg Agera, Regera vesaire almaya çalışacağız. Evet, bölümümüz geldi. Çok fazla beklediniz. Abi lütfen yeni bölüm getir dediniz. Ve ben de yeni bölümü getiriyorum. Bu arada bizim hiç Koenigsegg'imiz yok arkadaşlar. O yüzden bunu gidip ne yapacağız? Satın alacağız. Satın almamız lazım. Allah, gene paralar gidiyor. Tuttu, gene bizim paralar gidiyor. Gene bizim paralar gidiyor ama sizin için değer arkadaşlar. Güzel de beğeni atıyorsunuz. Güzel de like atıyorsunuz. Teşekkür ederim. Ben de sizlere yeni bölümleri her zaman getirmeye çalışıyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Üreticiye giriyoruz ve buradan Koenigsegg'i seçeceğiz. Bu arada Hızlı ve Öfkeli bölümünü yapacağım. Koenigsegg'den sonra Hızlı ve Öfkeli bölümü gelecek. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Biraz Koenigsegg'i öne aldım çünkü bunu çok fazla istedikleri için Koenigsegg'i hızlıca almak istedim. Jesko var. iki bin yirmi model iki milyon sekiz yüz C R. Vay. Tuttu, pahalı mı değer? Pahalı ama değer. Dünyanın en hızlı arabalarından biri. Bu arada bizi bu araba geçmişti arkadaşlar bir kere. Beyaz renk olsun. Bu, bu şekilde alalım. Oyunda oynarken bizi bayağı bir geçmişti. Adam çok güçlendirmiş. Bu arabayı yakalayamıyoruz yani. Bu araba çok hızlı bir araba. O yüzden Jesko geldi. Evet, ilk Koenigsegg Jesko. E, muhteşem bir araba. Muhteşem bir araba. Regera, Agera derken Jesko'lar falan geldi abi. Koenigsegg de fena. Ya tekrardan buraya girdiğinizde şunu seçmek çok kötü ya. Baştan mesela buradan tekrar seçmem gerekiyor. Bak şimdi Koenigsegg'i nasıl bulacağız? K, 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 K. Nerede? Kesin şu an siz görüyorsunuz, ben görmüyorum. Tuttu nerede? Eee... Koenigsegg nerede arkadaşlar? Gerçekten görmüyor gözlerim şu anda. Bulacağım arkadaşlar, bulacağım. Şu an eminim ee, bizim takipçiler hemen buldu. Evet. <laughs> Gerçekten göremiyorum ya. Şurada. Tamam, Infinity'nin olduğu yerde. Bir dahakine kaçırmayacağım. Arkadaşlar Regera iki bin on altı model C C sekiz S var. Abo abo abo. One bir hangisini alsak acaba ya? Regera, Agera R S mi daha iyi? Hızı on diyor. Hızı on abi, bunların hepsinin hızı on. Ee, Jesko, Regera, Agera R S'i alalım. Agera on bir ama on bir mi daha iyiydi, bu mu daha iyiydi? on bir daha iyi galiba. Agera on biri alayım arkadaşlar. Vay. Tuttu break set. Bakın arkadaşlar burada dış tasarımlar var ama biz bu renk alalım. Arabayı demek ki böyle çıkartmışlar. Abi bunlara çok iyi para verdik ya. Gerçekten. Gene araba satacağız, bu paraları toplayacağız inşallah. Bunları satarız. Güzel bir araba aldık yalnız. Tekrar buradan Agera'ya girip başka bir araba almak istiyorum mesela. Yok abi yok. Tekrar hemen geliyoruz. Tekrardan üretici seçeceğiz. Regera'yı alacağım arkadaşlar. Orada bırakalım, çok para harcadık arkadaşlar. Koenigsegg Infinity'nin olduğu yerdeydi. iki bin on altı model Regera. Üf, üç tane çılgın araba aldım. Bir dakika, bunun rengi. Oo, arkadaşlar renklere bak. Sarı da on numara oldu ha. Sarı Ferrari'ye benzedi yalnız.
Üf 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 üf. Bu ne abi? Tuttu hangi renk? Hangi renk seçeceğiz? Üreticinin renkleri bunlarmış. Normal bu. Spectre ve e, parlak o. Bunlar Raw Hot Wheels parlak renkleri. Hot Wheels'tan mavi yapayım arkadaşlar. Aldım abi. Bunu da aldım arkadaşlar. Bu <laughs> da gitti. Paraları bitti. Aeropop abimizin paraları bitmez. Merak etmeyin. Alırız gene. Evet. İlk bununla başlıyoruz. Regere gazlıyoruz. Abi siz de videoyu beğenmeyi unutmayın. Forza Horizon daha fazla bölümünün gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Online'dayız gene. Online'da oynamayı çok seviyorum. Çünkü online'da birileri geliyor ve onlarla kapışabiliyoruz. O yüzden çok hoşuma gidiyor. Aha. Oo. Oo, dört yüz yirmi gösteriyor hızı. Arkadaşlar bu ne abi? Savaş uçağı gibi görünüyor maşallah. Tamam, otoyol şuradan. Tuttum nasıl? Arkadaşlar araba birinci viteste hızlanmıyor gibi bak. Araba Bugatti gibi hızlanıyor arkadaşlar. Sese bak. Böyle bam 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 diye kalkmıyor. Bir de bir şey söyleyeceğim. Bu kaç vites abi? Tek bir viteste iki yüz yaptı şu anda. Tuttum, bu nasıl olabilir? Arkadaşlar birinci viteste araba yüz elli iki yüz yaptı. Nasıl oluyor bu? Neyse dur, otoyolda anlayacağız şimdi. Kaç vites olduğunu bilmiyorum. Bir vites herhalde. Arabayı vuruyorduk abi. Hazır mıyız? Top speed yapacağız. Reger arkadaşlar. bir, iki, üç. Aa, bir vites galiba bu araba. Tuttu, bu ne? Oha! Bu ne abi? Arkadaşlar birinci viteste araba coşuyor. Abi ne yapıyor bunlar burada? Yanlıyorlar galiba. Bakayım, drift atan var burada, evet. Bakın böyle arkadaşlar online'da yanlıyorlar. Oo, M iki ile mi yanlıyor? M dört ile yanlıyor galiba. Spin attı. Spin attı. Spin attı. Şöyle dönelim. Bu ne yapıyor? Bu da burada yanlıyor. Bugün driftçiler gelmiş gene. Bugün driftçiler gelmiş. M sekizmiş bu arada. Aha gazlayacak, yapıştır. Tuttum, geç şunu. Yapıştır arkadaşlar. B M W M üç eski kasa. Regera'dan daha hızlı gidiyor arkadaşlar. Adam modifiye yapmış ona. Yakalayacağız mı bakayım? Yakaladım. <laughs> E S C attı. Oo. Arkadaşlar. üç yüz doksan dokuz gidiyor şu anda. Abi bu nasıl arabaymış böyle? Abi Koenigsegg gerçekten dört yüz. Tuttum, üstü yok mu? Üstü yok. dört yüz. Araç tam tamına dört yüz gidiyor.
Arkadaşlar dört yüzü gram geçmiyor, gram. üç yüz doksan dokuz yani. Vay be. Şimdi frenleyelim bak. Fren. Abi frene bak ya. Oha, arkadan B M W daha yeni geldi. Arkadaşlar çok iyi. Gerçek söylüyorum, çok iyiydi abi. Bu neydi abi? <laughs> Abi bu neydi abi ya? Infiniti burada, Koenigsegg burada seçiyoruz. Hemen bunu sürdük. Jesko'ya geçiyorum arkadaşlar. Jesko en yeni model galiba. En son çıkan ve en hızlı model olabilir. Evet, Jesko'dayız. Abi bu ne? Bu daha acayip tasarımmış. Ana içine bak. Tuttu oyun gibi. Aynen. O ekranın üstünde hız göstergesi var. Arkada bu ne? G-Force. O arkadan biri geçti. G-Force. Ben bu arada biraz daha sesini duyun diye arabanın az konuşacağım arkadaşlar. Haydi bakalım. Bismillah diyoruz. Gaz diyorum. Evet, bu vitesle. Oo, bu araba dört yüzü geçer. dört yüz yirmi. Oo, arkadaşlar bu araba Bugatti'den daha hızlıymış. Tuttum, araba beş yüz yapıyor. dört yüz elli dört. Bu araba daha hızlı Bugatti'den. Arkadaşlar frenler hiç ısınmıyor. <laughs> Arkadaşlar buna ne yapacağım biliyor musunuz? Araca bir ayarlama atalım arkadaşlar. Ee, bekle bakayım nereden yapıyorduk onu. Sanırım ee, festival alanından yapıyorduk. Jesko'nun beş yüz üstüne çıkacağını düşünüyorum. O yüzden Jesko'ya bir modifiye yapıp denemeye çalışacağım yani. Olacak mı bilmiyorum ama bir şey deneyeceğim. Garaj, yükseltmeler ve ayarlamalar. Ee, ayarlama düzenleri bul. Tamam, dört yüz seksen dokuza çıkıyormuş. beş yüze çıkan varsa kuracağım onu. Burada başka oyuncuların yaptığı modifikasyonlar var. Ve buradan beş yüz yapan var mı? Ee, dört yüz seksen dokuz, dört yüz doksan bence bunu kuralım ya. dört yüz doksan. İndirip kuruyorum bu ayar düzenini ve beş yüzü görür belki. Bilmiyorum. O yirmi üç bin C R'ye satılıyormuş bu modifikasyon. Biz de alalım bunu. Tuttu, fena alacak. Fena alacak abi, dur bakayım. Kurdu arkadaşlar. Ayarı kurdu. dokuz yüz doksan dokuz gücü oldu galiba arabadan. Ne oldu bilmiyorum. Araba geliyor. Araba çılgın bir şekilde gelecek. Aa geldi. Değişti mi? Jantlar falan değişmiş. Oo, araba, araba düz gitmiyor.
Oo arkadaşlar arabayı zapt etmek çok zor oldu şu anda ama hadi bakayım. Buradan otoyola katılmaya çalışacağım şimdi. Bu yolun sonundaydı otoyol. Bu arada virajını da görüyoruz. iki yüz yirmi ile viraj alıyor abi. Ya böyle bir şey yok yani. Oo! Oo! Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Otoyol nerede kaldı? Otoyol şurada. Ee, tam şuradan itibaren bağlanalım otoyola. beş yüzü görecek mi merak ediyorum. Onu görmek istiyorum. Suya sokalım mı?
In four hundred meters, turn sharp left.
Tuttum araba pet. Arabayı yıkadık abi. <laughs>
Turn sharp left. In four hundred meters, turn left.
Geldim, geldim.
Turn left.
Evet arkadaşlar, top speed atmaya hazır mıyız?
In four hundred meters, turn left.
Hadi bakalım. Şu son hızını bir görelim bakalım.
Turn left.
Tuttum, yapıştır. Gaz diyoruz, orada birileri var. Onlarla yarışabilirim aslında. Dur.
You have arrived at your destination.
Şunlarla yarışayım. Adam gelir mi? Abi ben ona her türlü geçerim arkadaşlar. Hadi bakalım, gaz diyoruz. Agere Van'a geçmeden önce bir hızını göreceğim. Galiba araba uçacak. dört yüz. dört yüz elli. dört yüz seksen. İlk defa bu kadar hızlı gidiyorum oyunda. İlk defa beş yüzü görecek bir araba galiba olacak arkadaşlar. Ama ben bunu sürebileceğim. Oo. dört yüz seksende vites attık. <laughs> Hadi be. Yokuş aşağı. Arkadaşlar araba uçuyormuş ya. Hadi ya. Tuttu beş yüz dört. beş yüzü görür mü diye bekliyorum. Yokuş aşağı. Hadi. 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 dört yüz seksen ikiyi görüyor.
Gazlıyorum, çekmeyeceğim elimi. Bu virajı inşallah alırız. Öldük. <laughs> Arkadaşlar bu kadar hızlı gidiyormuş ya. Ama çok güzel arabaydı. Gerçekten çok güzel arabaydı. Nasıl buldunuz ben de merak ediyorum. Şimdi artık neyi sürüyoruz arkadaşlar? Son Koenigsegg One bir efsane modellerinden bir tanesi. En çok sevilen modellerden bir tanesi. En yüksek hızım dört yüz seksen üç oldu bu arada. Kayıtlara geçti. Rekorumu kırdım. En yüksek bu arabayla yaptım. Ben de bu arabayı çok seviyorum. En sevdiğim Koenigsegg bu arkadaşlar. Allah Allah. Burada kaldık. Şuradan çıkaralım. Abi ben bunu bayılıyorum ya. Çok güzel. One bir arkadaşlar. Göstergeye bakar mısınız? bir, iki, üç. Oh, kalkışa bak. Tuttu. Bu da iyi. Hadi bakın bana. Bakın bu top speed kaç yapacak arkadaşlar stok halde. dört yüz yirmi ya. Bu da çok iyi gidiyor. Ama Jesko kadar hızlı değil. İçine bakın ya. Çok güzel bunun iç tasarımı. dört yüz kırk iki, dört yüz elli gösteriyor. Ama dört yüz elliye çıkmaz bence. Fren. Arkadaşlar çok iyi ya. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bölümü burada bitiriyorum arkadaşlar. Bir sonrakinde eğer unutmazsam hızlı ve öfkeli olacak inşallah, karıştırmazsak hızlı ve öfkeli arabalarını yapacağız. İzleyen herkese teşekkürler. Bölüm burada biter. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.